Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz bel fıtığı. Bel fıtığı, bel bölgesinde bulunan omurların arasındaki diskin yırtılarak sinirleri sıkıştırması olarak ifade edilebilir. Bu durum genellikle şiddetli bel ağrısı ve bacağa yayılan ağrının ortaya çıkmasına neden olur. Fıtıklaşma omurganın herhangi bir düzeyinde meydana gelebilir. Diskin fıtıklaşmasının altında yatan temel patoloji, arka kısmında yer alan halka şeklinde bağ yapısının yırtılması ve içerisindeki yapının bu açıklıktan kanal içine doğru hareket etmesidir. Bu, yaşlanma ile birlikte meydana gelen bir durumdur. Bazı ani hareketler ve zorlanmalar da bel fıtığına yol açabilir. Özellikle ağır kaldırmak bel omurları üzerinde büyük bir baskı meydana getirebilir. Ve bu durum sonucunda fıtıklaşma oluşabileceği için dikkatli olunmalıdır. Omurgada fıtık gelişimi sonrasında ortaya çıkabilecek belirtiler şunlardır. Genellikle vücudun bir bölgesinde hissedilen ağrı ve uyuşukluk hissi, bacaklara yayılan ağrı, ağrının geceleri kötüleşmesi, ağrının hareketler ile kötüleşmesi, kısa mesafeli yürüyüşlerde bile ağrı ortaya çıkması, başka bir sebeple açıklanamayan kas, kas güçsüzlüğü, etkilenen bölge üzerinde kaşınma, karıncalanma ve yanma gibi duyu problemlerinin oluşmasıdır. Bu belirtiler hastaların çeşitli özelliklerine göre değişkenlik gösterebilir. Bel fıtığı çalışma hayatında iş gücü kaybına neden olan hastalıklar arasında başta gelen sağlık problemlerindendir. Toplumun yüzde seksen beşi hayatının belli bir döneminde bel fıtığı ağrısı yaşayabilir. Erkek kadın arasında hastalığa yakalanma oranı incelendiğinde erkeklerin bel fıtığına yakalanma riskinin kadınlara göre iki kat daha yüksek olduğu görülebilir. Şişmanlık, obezite bel fıtığına yakalanmada önemli bir faktördür. Şişmanlarda hastalık daha yüksek oranda tespit edilir. Bel fıtığı tedavisi, bacaklarda oluşan ileri güç kaybı, idrar, dışkı tutamama ve cinsel fonksiyonların yitirilmesi ile karşılaşılan durumlarda acil cerrahi tedaviye başvurulur. Ağrı kesici ilaçlar, istirahat tedavisi fıtığın derecesine bağlı olarak uygulanabilir. Fizik tedavi uygulanarak ağrı ve kaslardaki güç kaybı önlenebilir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.